Siz bugün ne yapıyorsunuz?
Biz?
Ay, Zeynep'le buluşmayacak mısınız? <laughs> Ah, işte iyi insan lafın üstüne ararmış diye buna derler. <laughs> Kızarmış ekmek ister misin?
Olur. Efendim?
Barış, sen misin oğlum?
Buyurun benim.
Ben Kenan. Amcan.
Amca.
Açmadı mı?
Yok, ararım ben onu sonra. Ya anne şimdi ben geliyorum ama bir problem olmasın.
Olmaz olmaz.
Yani çok kalmayacağım da ne olur ne olmaz. Bir tane uyuz bir kadın var diyordun ya.
Kim, Ayşen mi?
Ha, laf etmesin sonra.
O kendi işine baksın, beni sinir etmesin.
Bak sen.
Ne, yalan mı?
İyi öyle diyorsan öyledir.
Sen bir şey diyordun. Öğleden sonra Barış'la falan buluşacağım diye.
Ha evet, Barış'la buluşacağız. Jale teyzeye bir şey yapacağız birlikte.
Nasıl bir şey?
Akşam görürüz.
Hı.
Sürpriz.
<laughs> İyi hadi bakalım.
Alo.
Buradayım. Buradayım, dinliyorum.
Ha, bir an ses gelmeyince kapattın zannettim.
Hayır, kapatmadım.
Hani mektupta beni görmek istediğini yazmışsın ya. Şey diyecektim oğlum. Yani eğer beni görmek istersen bugün gelebilirsin.
Bugün mü?
Evet, evet. Bugün görüş günü. Merak etme, ben senin adını yazdırdım. Hem akraba olduğumuz için sorun çıkacağını zannetmiyorum. Bak yanlış anlama, seni zorlamıyorum. Gelmek istersen ben buradayım. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Kendine iyi bak aslanım.
Nereden bulmuş bu senin telefonunu? Ne diyor, ne istiyor?
Benimle görüşmek istiyor.
Başka derdi sıkıntısı yok muymuş?
Anneanne.
Esas senin telefonunu nereden bulmuş onu sorsaydın.
Ben verdim.
Ne demek ben verdim?
Mektup yazdım. Ben telefonla görüşürüz zannediyordum ama beni görüş gününe çağırıyor.
Hani düşmeyecektin peşine, hani arayıp sormayacaktın?
Ben sana öyle bir şey söylemedim.
Ha ben yalan söylüyorum yani, öyle mi?
Yalan söylüyorsun değil. Hiçbir şey söylemiyorsun. Belki adam suçsuz. Ben suçsuzum diyor. Ben yapmadım diyor. Belki suçsuz yere yatıyor hapiste.
Sen de buna inanıyorsun öyle mi?
Ben sana inanıyorum demiyorum. Belki diyorum.
O adam annenle babanın katili.
İşte bunu söylüyorsun sadece. Ben başka bir şey bilmiyorum ki. Başka bir şey söylemiyorsun bana. Neden? Neden susuyorsun o zaman?
Aralarında, yani amcanla babanın aralarında husumet vardı. Amcan babanı sevmezdi.
Bak yine yeni bir şey söylemedin bana. Bunu söyledi sustun. Ben gerçekleri öğrenmek istiyorum anneanne.
Peki oğlum, peki o zaman git kime inanıyorsan ona sor, onu dinle.
Ben de öyle yapacağım.
Hoş geldin Barış.
Merhaba.
Merhaba. Kerem Bey odasında sanırım.
Yok, ben Ahmet amcayla konuşacaktım da evde mi?
Evde Ahmet Bey çalışma odasında.
Sağ ol.
Barış hoş geldin.
Merhaba, nasılsınız?
Bildiğin gibi.
Bir 5 dakikanız var mı acaba? Bir konuyla ilgili görüşmem lazım da.
Tabii, gel.
Tamam. Yıllardır yazıyormuş amcam aslında. Anneannem bütün mektupları yok ediyormuş. Ben de geçen gün şans eseri buldum mektubunu.
Ne yazmış peki? Derdi neymiş?
Bilmiyorum. Yani derdinin ne olduğunu bilmiyorum. Benimle konuşmak istiyor. Bir de masum olduğunu söylüyor. Ben yapmadım diyor.
Sen ne diyorsun peki? İnanıyor musun?
Bilmiyorum. O yüzden sizinle konuşmaya geldim Ahmet amca. Çünkü bu konuyu gerçekten bir tek siz, bir de anneannem biliyor.
İyi yaptın.
Ne söyleyeceğini tahmin edebiliyorum. Siz de karşı çıkacaksınız bana. Gitme diyeceksiniz.
Demeyeceğim. Bence git, görüş.
Gerçekten görüşeyim mi?
Evet. Ama gideceksen her şeyi göze alacaksın.
Nasıl yani?
Hoşuna gitmeyecek şeyler duyabilirsin, haberin olsun. Hazırla kendini. Yani iyisine de kötüsüne de hazırlıklı ol, öyle çık yola.
Barış.
Ben her zaman buradayım. İstediğin zaman gel, olur mu?
Çok teşekkür ederim Ahmet amca.
Karar vermedin o zaman.
Konuşmak istiyorum ama bilmiyorum yani.
Ya istersen birlikte gideriz.
Ya Kerem, sana bir şey söyleyeceğim ama bozulmayacaksın, tamam mı?
Söyle.
Yani şimdi ben o adamla sen gelmesen daha iyi olur gibi.
Emin misin?
Ya sonuçta şimdi yeni daha tanışacağım. Hiç görüşmedim, hiç konuşmadık daha. Belki yalnız gidersem daha iyi olur gibi.
Ya anlıyorum da istersen yani birlikte gidelim. Yani ben içeri girmem, sen girersin.
Yok kardeşim ya, sağ ol tekrardan.
Peki. Ama fikrini değiştirirsen haber ver.
Verim, verim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.